Ayrıca yanımızda medya patronumuz var, ee, Fethi Bey. Önce Sevim Hanım'a sormak istiyorum. Sevim Hanım, e, şu anda bir iftar yemeğindeyiz. O gün medyanın e, organizasyonluğunda. Güzel bir iftar yemeği oluyor diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. O yüzden fikirlerinizi alabilir miyim bu geceyle ilgili düşüncelerinizi?
Çok keyifli, e, çok eski dostlarımı gördüm. O daha da bir keyif verdi. O gün medyanın sahibi sevgili Cengiz Aydın Beyefendi'nin e, markası olarak tanıyoruz ve B D Magazin. Çok keyifli bir gece. Bir de üstüne sürpriz Güler Coşkuner, çok sevgili dostum, arkadaşım, sanatçı arkadaşım. Sahneye çıkması, yani yemeğin de üzerine, bu davetin üzerine bir katkı oldu. Hakikaten güzel bir katkı sergisi oldu.
Peki, e, biliyorsunuz artık Ramazan'ın sonlarına yaklaştık. E, güzel bir e, Ramazan ayı geçirdik, on bir ayın sultanı. Ve önümüzde bayram var.
Evet.
E, sizinle, size e, Ramazan'la alakalı ve bayramla alakalı bir mesajınız var mı acaba sevgili izleyiciler?
Dilerim e, Ramazan'ın tadında, bayram tadında, dünyada barış olsun, dünyada güzellik olsun, herkes birbirini sevsin, herkes mutlu olsun, özgür olsun, kanlar akmasın, çocuklar ölmesin, çocukları saklayalım, onları koruyalım, koruyalım. Öyle huzurlu bir bayram diliyorum.
O zaman çok teşekkür ediyorum. E, elinizi alayım. Bayramınız mübarek olsun.